Bir öğleden sonra Kayu ve Sera, Sera'ların bahçesinde oynuyorlardı.
Sera, yemek vakti.
Yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, başardım.
Ben de deneyebilir miyim Sera?
Ama sen ip atlamak için çok küçüksün.
Nasıl olduğunu gösterir misin bana?
Yemek vakti Sera. Masayı kurmama yardım et lütfen.
Başka bir gün gösteririm, söz veriyorum. Görüşürüz Kayu.
Sen de bizimle yemek ister misin Kayu? Anneni arayıp izin isteyeyim mi? Annen kalabileceğini söyledi Kayu. Sera'ya yardım etmeye ne dersin?
Tabakları herkesin önüne gelecek şekilde yerleştir.
Bunlar da ne?
Bunlar yemek çubukları. Bunlarla yersin. İşte böyle.
Bu, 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 bu nedir?
Bol sebzeli Çin noodle'ı.
Noodle yemeyi çok severim ama sebze yemeği ben hiç sevmem Sera. Bu nedir?
Yumurtalı bir dürüm. Merak etmene gerek yok, sebze değil.
E, oo,
Aferin sana Kayu.
İlk başlarda yemek çubuklarını kullanmak çok zordur.
Kayu yemek çubuklarını rahat kullanabilmek için pratik yapması gerektiğini anlamıştı.
oo.
Sera'nın kedisi Oli, Kayu'nun akşam yemeğine kalmasına çok sevinmişti.
Yumurtalı dürümümü elimle yiyorum.
Ah, İstersen çatalını kullanabilirsin Kayu.
Tamam.
Sebzeyi haşlamadan da ye Sera, çok faydalı.
Bak Sera, Kayu tabağındakinin hepsini yiyor.
Ama o yediğin sebze haşlaması Kayu. Sen sebze sevmezsin ki.
Ama Çin sebzelerini çok severim Sera. Oo, o bir ejderha mı?
Evet, o bir ejderha maskı. Denemek ister misin? Oo, çok korkutucu bir ejderha oldun Kayu.
Oo. <laughs>
Yeşil en sevdiğim renktir.
Benim de en sevdiğim renk yeşildir Sera.
<laughs> Kayu, ne yapıyorsun?
Çubukları kullanmaya çalışıyorum.
Bunu çubukla yiyemezsin.
Gerçekten çok kaygan. Aa, nasıl yaptığını gösterir misin Kayu?
Kayu'nun da artık Sera'ya öğreteceği yeni bir şey vardı.